Matmazel olamaz değil mi?
Ah, hoş geldiniz.
Dalmışsınız.
Evet. Kim bilir kaçıncı kez aynı zevkle izliyorum.
Canım benim.
Evde bir o kaldı diye söylendi söylendi uyudu sonra.
Ben oğlumu yatırayım.
Dur şu boyun çok dayanılmaz görünüyor. Canım hadi kalk yatağına yat.
Geldiniz mi?
Geldik canım. Gel dayan bana. Hadi uyumaya devam et.
Ablamla Behlül geldi mi?
Hayır gelmediler canım. Neredeyse gelirler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kaçta çıktılar?
Dokuz gibiydi. Behlül bir yerde yer ayırtmış yemek için. Sonra da gece kulübüne gideceklermiş. İsmini söylediler ama unuttum.
Hı.
Nihal değişik yaptı saçlarını bu sefer. Öyle hoş oldu ki. Tam genç kız gibiydi. Çok güzel oldu.
Canım, tahmin ederim.
Ben de yatayım artık. Geç oldu. İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geceniz güzel geçti mi?
Çok eğlendim ama çok da yoruldum. Herkes döndü mü?
Adnan Bey'le Bihter Hanım döndüler. Nihaller daha dönmedi. Bihter Hanım'a haber vereyim mi geldiğinizi?
Hayır, yorgunum. Yatacağım.
Canım yatıyor musun?
Evet. Sen de yorma kendini.
Birazdan gelirim ben de.
Bekliyorum.
<laughs> Ah. Arabayı garaja götüremeyeceğim.
Boş ver Beşir, yarın sabah alır. Çok iyi vakit geçirdim. Harikasın sen.
Sen de taklım, sen de şahaneydin.
Ya haftaya da yapalım ne olur.
Haftaya seni çok acayip bir yere götüreceğim. Bayılacaksın. İstanbul'un bütün manzarası ayağının altında. Harika bir müzik var. Bu geceki gibi deli bir yer değil. Daha oturaklı bir yer. Ama eğlenceli.
Seninle olduktan sonra her yer eğlencelidir.
Bundan sonra gezeceğiz.
Çok teşekkür ederim Behlül'cüm her şey için.
Benim için büyük bir zevkti. Ne zamandır ben de bu kadar eğlenmemiştim.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.